Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir savaş senaryosu oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün artık bu savaş senaryosu oyunu çekmeye karar verdim. Neden diye soracak olursanız ben diğer savaş senaryosu oyunundan artık bıktım. Ve bundan sonra artık bu oyunu çekmeye karar verdim. Ben bu oyunda ilk videomu çekmeden önce birazcık oynadım ben bir nasıl oyunmuş diye ve ona uzatmayayım diye yani. Ve daha sonrasında ise oyunu tamamen öğrendim. Eğer bu savaş senaryosu oyununu beğenirseniz kanalıma abone olmayı, katılmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Lafı uzatmadan o zaman hemencik başlayalım. Mısır. Hadi bakalım. Şimdi sıranızı tamamlamak için saldırılarınızı planlayın. Tamam. Herhangi bir saldırı veya transfer emri. Bir dakika. Tamam. O işte bu. Aa dur. Orası sahipsiz kaldı. Alamıyor muyuz orayı? Ha, ordumu arttırayım bari. Arttır arttır arttır. Yok. Madagaskar'ı şey yapmamız gerek yok. Çünkü Madagaskar zaten şey olmuş. Şurayı daha hala ele geçiremiyoruz. Ama dur. Ha, arttır şurayı, arttır arttır. Orası mı orası? Oğlum orası bizim bölgemiz. Ne kadar şey yok? Yeterli asker yok. He. Saldıralım hadi o zaman buraya. Ve başlat. Tur. Dördüncü tur. Ah işte bu, tamamdır tamamdır. Devam etmek için herhangi bir... Ha, tamam neyse. Arttır koçum benim. Nereye saldırırım? Aa dur, şuraya alabiliyoruz. Saldır koçum benim. Zaten burası sıfırdan kalmıştı. Başlat. Beşinci tur. Ha, işte bu.
Şu bakalım. Ha, arttır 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 arttır. Hayır, evet edeceğim. Oh, şuraya da geçirelim ve başlat. Aa, hadi bakalım 6. tur. Arttır arttır arttır. Dur. Tank olan yerleri daha fazla arttırmamız gerekiyor. Şunu da yok. Bir dakika, bu bir yerlere geçiyor. Aa, şuraya da geçiyor. Ve hadi bakalım. 3, 2, 1, go. Hadi. Tamam. Harika harika. Çok güzel gidiyoruz. Arttır koçum, şunu da arttır arttır. Bu bir yerlere geçiyor mu? Hayır. Peki ya bu? Aa, buraya alıyor. Tamamdır, güzel. Evet. Ha dur, başlattım. Herhangi bir saldırı. Ha, doğru ya. Tamamdır, harika. İnanılmaz. Vay, başlat. 8. tur. İşte bu kadar. Şunu arttıralım. Arttır arttır, bu daha fazlaymış. Şunu. Bu ha buraya da geçiriyor. Ve hadi bakalım başlat. 9. tur. 10. tur az kaldı. Son bir tur kaldı. Tamam. Bence buraya alalım ve başlat. Son tur. Aa, buraya da aldık. Victory! Kazandık işte bu. Bence izle diyelim arkadaşlar ya. Diğerleri ne yapıyormuş onlara da bakalım bir. Şu an hiçbir şey yapmıyorlar. Neyse, eve gidelim. Heh, savaş alanında birliklerinizi harika yönettiniz. Daha fazla kart kazanmak için sandığı açın. Açalım bakalım sandığı. Oo, 250 ha. Kaç tane? Ya 4 mü olmuyor? Oo. Saldırı. Oo, 120.
VIP olmak için 3 gün ücretsiz denememiz gerekiyormuş oyunu. Ha, neyse, yükselmek için yeterli hava saldırısı kartınız var. Nerede hani? Ha, burada. 250. Aa, yükselttik gücünü. Ama onun için şey lazım ya. Takviye onun için 250 gerekiyor. Neyse. Geçelim ve oyunumuza tekrardan başlıyoruz. O bu sefer de pembe de çıkmış. Biz hangi takımdayız savaşı? Yine mavi, yine maviyiz ya. Bonus bir galiba arkadaşlar, ben oyuna girdiğimde bir anda bizi rastgele bir toprak rengi attı ve o renk mavi ve o renk mavi oldu. Yani yeterli asker yok. Bu nereye saldırılabilir? Şuraya saldırabiliriz. Bismillah. Gidiyoruz, hadi bakalım, birinci tur. Başla. <laughs> Pembe renkteki olan Amerika, mavi olan biz Türk, yeşil rengindeki olan Almanya, kırmızı olanlar ise demek ki Japonya, tamam. Arttır koçum benim, arttır arttır. Neyse tamam. Şu an enerjimiz yok. Oo tamam. Şuraya yollayalım. Hava saldırısı. Oha. <laughs> Bir hava saldırısı daha. Oo, Grönland gitti. Grönland gitti. Grönland amına. Yani başkaları yolluyor arkadaşlar da ama orada hemencecik bizim kapmamız gerekiyor. Şu an mesela tamam. Tamam. Nereye saldırıyor? Aa, şurası var. Tamam. Kaçıncı tur? Üçüncü tur, hadi bakalım. Herkes üçüncü tur için hazırlandı. O 6 kez. 12 kez o. O bu da 9 kez. Biz de 8 kez. Lan düz amına kodumun oraya ele geçirdiniz. İnanamıyorum ya. Hı? O 9 birlik 15 enerji. Peki öyleyse. Şuraya atacağım. Tamam. Orası çok büyük ya. Haydi bismillah. Gidiyoruz. Dördüncü tur.
Takviye almış ama. Yeşil de takviye almış. Almanya takviye almış lan. Evet, o oraya ele geçirdi. O da o oraya geçirdi. Ve biz de harika be. Oyun cidden de harika. Ama eğer arkadaşlarsa, eğer arada sırada isterseniz o diğer savaş oyunu da yani oynayabilir yani territorial.io. Aha şurası bizden al. Buraya alalım. Hadi bakalım. Sana ben de uçak alacağım ya. Baksana ya, uçaklar aldıkları uçaklar harika. <coughs> Ha, süremiz varmış. Başka nereye? Şuraya. Ha, arttır arttır, tamam. Bir dakika. Dur. Aman aman aman. Ha, evet. Şuraya saldırayım. Başlat. Bismillah. Gidiyoruz 6. tur. Bakalım nerelere getirecekler. Wow. Aa, gidiyor Almanya, gidiyor. Almanya'nın sadece 3 toprağı kaldı. 3 toprağı. Hadi hadi. Biz mavi takımıyız arkadaşlar. Maviyiz biz. Arttır arttır arttır. Arttır arttır arttır. Ha tamam, bitti bu kadar. Şuraya al. Gidiyoruz 7. tur. 2 kez, 9 kez, ben 10 kez. Onun takviye alıyorlar sürekli. Güzel, çok güzel. 3 tur kaldı. 10 turun sonunda en çok bölgeye sahip oyuncu kazanır. Benim bölgem daha fazla. Ama ya Amerika'nın da olabilir. Amerika ile karşı karşıya şu an. Tüh be. Şuraya al. Bari şu birli yerleri de alayım ya. Oraların da nüfusunu arttırayım bari.
Lan! İki tur kaldı. Hepsinin nüfusunu arttırmamız gerekiyor. Hepsinin. Lan tüh. Bura. Şuraya alalım bari. Hayır. Hayır, şimdi görürsün sen. Aa bak, ben de buraya aldım. <laughs> Dur şurayı arttır. Ben orayı niye arttırıyorum? Ya oranın nüfusu daha yok. Olmaz ya. Buraya almaktan başka bir çarem yok. Hayır. Ben orayı da aldım. <gasps> Victory, victory, victory. Benim bölgem daha fazlaymış. Vay işte bu be, biz birinci olduk. Biz birinci olduk. Demek ki benim bölgelerim daha fazlaymış ha. Eve gidelim bakalım. Videomuzu bitirelim artık. Umarım bu savaş oyununu beğendiyseniz arkadaşlar, yorumlara bu oyununa devam et diye yazabilirsiniz. Ama eğer diğer Territory'de oynamamı istiyorsanız, yani diğer savaş oyununu, onu da oynamamı istiyorsanız onu da yorumlara da yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve de sağlıklı kalın.